Sağ ol kızım.
Afiyet olsun.
Bir saat sonra ilaç içeceğim, unutturma.
Tamam.
Oh. Karakoldan bir haber var mı? Ne yapmışlar Ferhunde'yi, içeri atmışlar mı?
Böyle bir kaza için kimseyi hapse atmazlar Hayriye.
Ay, ölüme sebebiyet verecekti. Cezasız mı kalacak yani? Serbest serbest dolaşıyor ortalıkta.
Biz şikayetçi olursak ancak işlem başlatırlar.
Ay olmayacak mıyız?
Hayriye zabıt tutuldu, rapor alındı. Kabahatli sen misin? Niye şikayet edelim?
Ay sen kimden yanasın Allah aşkına?
Haklıdan yanayım Hayriye Hanım. Atlamışsın arabanın önüne. Sen haksızsın.
Niye atladım acaba? Ne dedin de bana gözüm bir şey görmedi. Tamam. Ben haksızım, sen haklısın hep. Herkes haklı, bir ben haksızım. Ben her şey iyi olsun, herkesin gönlü olsun diye uğraşırken başıma gelene bak. Canımdan oluyordum. Aciz kaldım böyle. Muhtaç oldum. Hala kimseyi memnun edemiyorum. Hala laf işitiyorum. Bana da yazık, bana da günah. <laughs>
Harika. Bu bizim için de çok iyi oldu. Anladım peki. Sağ ol. Kolay gelsin sana da. İyi günler.
Kim o?
Mithat Bey. Ev bulmuş. Kalan eşyasını almış gidiyormuş şimdi.
Aa, iyi.
Biz hemen toparlanmaya başlayalım. Yarın en geç öbür gün taşınalım.
Aa. Hani değişiklikler yapacaktık?
İçindeyken yaparız.
İçinde otururken zor olur ama.
Yavaş yavaş yaparız işte. Gözümüzün önünde olur her şey. Beğenmediklerine anında müdahale edersin.
Olmaz öyle. Hem ben nasıl hazırlanacağım şimdi? Ne olur benim iki ayağımı bir pabuca sokma.
Ya sen elini sürme, ben halledeceğim hepsini. Şimdi hemen ararım benim tadilatçıları. Bir ekip gönderir, boyayı yarına bitirirler. Eşyalar nasıl olsa mobilyacıdan gelecek. Bir burayı toplayıp götürmek kalıyor. Onu da nakliyeciler yapacak zaten.
Temizlik de yaptırmak lazım ama.
Ben temizletirim de, sen merak etme.
Niye bu kadar acele ediyorsun anlamıyorum.
Bir an önce eski evinde yeni bir hayata başlamanı istiyorum.
Seni seviyorum.
Ben de.
Günaydın.
Günaydın. Hayriye Hanım bugün nasıllar?
Daha iyi.
Siz gecikince ben de sandım bir şey oldu.
Otobüsü kaçırdım.
Ahmet Beyler de dönüyormuş bugün.
Ya evet.
Tatil bitti.
Oğlum bu ne?
O sabah Ferhunde Hanım size bıraktı. Hastane masrafları içinmiş.
Ne oldu?
Ferhunde Hanım. Bu ne bu? Ha? Böyle bir şeye nasıl cesaret edersiniz? Şikayet etmeyelim diye rüşvet mi veriyorsunuz? Bizi satın almaya mı kalkıyorsunuz utanmadan? Şikayet etseydik ederdik şimdiye kadar. Para mı istedik biz sizden bu terbiyesizliği yapıyorsunuz bize?
Ben hastane masraflarınızı karşılamak istedim sadece.
Bizim sizin paranıza ihtiyacımız yok. Sizin paranıza el süreceğimizi nasıl düşünürsünüz? Bunca yıldır hiç mi tanımadınız beni? Bunca yıl yanımızda insanlık adına hiçbir şey öğrenmediniz.
Ben kazaya çok üzüldüm. Bir şey yapmak istedim.
Af dilerken bile can yakmaya çalışıyorsunuz. Siz zavallı bir insansınız. Zavallısınız.
Oğuz!